Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, hayatımızdaki insan bize uzak duruyorsa, soğuk davranıyorsa, bizi umursamıyorsa ne yapmamız gerekiyor acaba? Yani aslında ona biraz bizi kaybedeceğinin korkusunu yaşatmamız gerekiyor. Neydi? Kaybetme korkusu aşkı tetikliyordu. Yani körükleyen bir duygu, unutmayın insanları. Hani zaten ya duyguyla, sevgiyle iyi yönetebiliyoruz ya da korkuyla iyi yönetebiliyoruz. Biz bizimkine bayağı bir verici davrandık, değil mi? Elimizden geleni yaptık. Ne istiyorsa hep yanında var olmaya gayret etmeye çalıştık. Elimizden geleni yaptık ama bakıyoruz yok, karşı taraf ne yapıyor? Umursamıyor. Yani biz umursanmadığımızda da tabii ki canımız yanıyor. Böyle kafamızda kurmaya başlıyoruz. Ya bu ne yapmaya çalışıyor? Biri mi var acaba? Birini mi buldu? Beni ötelemeye mi çalışıyor? Bunun derdi ne? Benimle ne düşünüyor? Niye böyle davranıyor? Oo, kendi içimizde sorular, sorulara yine kendi içimizde verdiğimiz cevaplar ve içinden çıkamadığımız bir durum haline geliyor. Sonra ne yapacağız ya? <laughs> Ne yapmak lazım acaba diye böyle durup durup kuruyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi eğer ki partneriniz size son zamanlarda böyle bayağı bir umursamaz davranmaya başladıysa bunun ayarlarını tabii yine <laughs> yerine getirmek gerekiyor. Bir şeyi ya çok eksik yapıyorsunuz ya da çok fazla yapıyorsunuz. Bir yerde sıkıntı var. Yani aslında partneriniz sizi iyice böyle kafese koymuş, orada gibisiniz. Ki hiçbir kaybetme korkusu yok ki bu kadar rahat davranıyor ilişki içerisinde. Bazı kuşlar kafese göre değildir arkadaşlar. Ne yapacağız? Yani kafese uygun olmadığımızı göstereceğiz. Çünkü mesela hani böyle çok bağlandıysanız karşı tarafa her şeyi normalleştirmeye başlarsınız. Yani partneriniz ilişki içerisinde sağlıklı bir şekilde ilişkiye dair sorumlulukları almadığı halde siz fazla fazla hoşgörülü davranıyorsunuz. O yüzden de hani verdiklerinizin karşılığını alamadığınızda zaten ne oluyor acaba? Bunun derdi ne? Gitmek mi istiyor, kalmak mı? Yani gitmek istiyorsa da konuşsun deriz ama böyle partnerler de çok fazla konuşmayı yeğlemiyor. Yani bitiren taraf olmak da istemiyor olabilir. Bilmiyorum. Şimdi tamam, siz neticede bu insana, size bu şekilde davranan partnerinize bir kaybetme korkusu yaşatın. Bakın ondan sonra tavırları, davranışları değişecek mi? Yani değişirse, elimizde güzel veriler olursa bu davranışları sergiledikten sonra güzel. Demek ki dozu fazla vermişiz. Yani sevgiyi, şefkati fazla göstermişiz. Bu da demiş ya tamam sıkıntı yok zaten ben işime gücüme bakayım demiş. Sallayıvermiş sizi ya maalesef. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şimdi karşımızdaki insan bizi kaybetmekten korkmuyor. Zaten hani ipler elinde olan kişi kaybetme korkusu yaşamayan kişi. Ama siz yaşamaya başladınız.
Ne oluyor diye sorgulamaya başladınız ya, biz aynı sorguyu aslında onun yapmasını istiyoruz. Yani kafamızdan geçirdiğimiz bu. <clears throat> Pardon. Anlatabildim değil mi? Ha, güzel. Peki nasıl başlayalım? Mesela gözler kalbin aynası ya. Ha, oradan başlayalım. Biraz böyle donuk donuk bakalım. Yani onu görünce eskisi gibi çok heyecanlanmayalım. Hı? Öyle direkt gülmeyelim arkadaşlar. Evet, biraz donuk donuk bakmaya başlayalım. Ne oluyor diye hafiften sorgulamaya başlasın. Yani birden bütün dozu vermeyeceğiz. Kademeli kademeli böyle kaybetme korkusu yaşatmak için bazı dozlar vereceğiz partnerimize. Ne yapıyoruz? Donuk bakmaya başlıyoruz. Böyle duygusuz. Ha, öyle mi? <laughs> Çünkü öyle yapmaya başlamıştır size. Siz de öyle umursamaz, donuk bakan gözlerle biraz bakmaya başlayın. Tamam, sonra ya soğuduğunuzu hissettirin. Yani duyarsızlaşın biraz, tamam mı? Abartmadan. Bakın her şeyin dozu önemli. Ne diyorduk? Yaşamda her şey zehir, önemli olan doz. Ünlü bir sözdür. Önemlidir yani. O yüzden de dozu iyi ayarlamak gerekiyor. Yani hissiz davranacağız biraz. Sanki hislerimiz gitmeye başlamış gibi. Hatırlayın, bir düşünün ya, hissiniz olmayan insanlara nasıl davranıyorsunuz? Dozu aşağı çekmemiz gerekiyor çünkü. Yani her şeye hazır olduğunuzu bir kere yansıtmayı bırakın. Siz artık onunla her şeye hazır değilsiniz. Hani biraz soğumaya başladınız ya. Ha? O size öyle davranıyordu ya. Biz aynı olacağız ya ona. Tamam. Sonra merak eden, arayan, lütfen mesaj atan siz olmayın. Biraz geride durun. O arasın, o merak etsin, duyguları biraz tetiklensin. Bunu istiyoruz zaten. Boşluk bırakıyoruz bakın arada. Ya mesela hayatınızdaki insan geliyor, görüşüyorsunuz, birkaç gün kayıp. Sonra geldi ya. Heh, o geldiğinde de hazır olmayın lütfen. Siz de onun gelişinin ardından birkaç gün kaybolun. Yani müsait olmayın. Aynı olacağız o insana çünkü. Yani sürekli böyle canım, cicim, işte çok çok ilgili, çok çok şefkatli, çok çok sevgi dolu olmayalım dedik. Onun da dozunu aşağı çekiverdik. Ve durmanız gereken yerlerde de lütfen durun. Mesela bir yere gitmek istiyorsunuz. Partneriniz sizinle oraya gelmek istemiyor. Ha, ne yapacağız? Biz aynı olacağız. Partner de bir yere gitmek istediğinde biz de ona eşlik etmeyeceğiz. O da bilecek ki yani ben gitmezsem bu da gelmeyecek. Bakın, hep fedakar olan taraf lütfen olmayalım. Alma verme dengesi neydi? Önemliydi. Evet, bunun dozunu iyi ayarlamak gerekiyor. Ve bir kere bakın, sizi kaybetme korkusunu yaşatmak istiyorsanız bir insana hayatınızın merkezinden onu bir çıkartın.
Onsuz hiçbir şey yapmamaya başlamıştınız. Sanki onsuz yiyemiyor, içemiyor, yaşayamıyor gibi davranmaya başladınız ki bu arkadaşımız size bu şekilde davranmaya başladı. O yüzden aniden ne yapıyoruz? Hayatımızın merkezinden çıkartıyoruz ve hep diyorum bakın sosyalleşiyoruz. Her aradığında müsait olmuyoruz. Her aradığında o telefonları açmıyoruz. Dozu iyi ayarlıyoruz. Bakın kaybetmeyelim derken kaybederiz yoksa. Abartmadan, abartmadan. Doz, doz, doz. Neydi? Her şey zehirde önemli olan dozuydu, tamam mı? Hayatımızın merkezinden bir çıkartalım. Yani her zaman müsait olmayalım dedik ve her aradığında koşa koşa gitmeyelim. Biraz kendi içinde merak etmesini, bizi düşünmesini sağlamamız gerekiyor. Niye böyle davranıyor acaba diye farklı davranırsak farklı düşünür, farklı düşünürse o da size farklı davranır. Bu önemli arkadaşlar. Yani farklı düşündüreceğiz bakın. Bir şey oluyor ya orada. Buna ne oldu acaba diye bir şaşırması gerekiyor. Bir farklı düşünüp farklı davranması gerekiyor. O yüzden de biz farklı davranacağız. Yani o biriciğiniz, o her şeyiniz gibi davranmayı lütfen bırakın. Biriciğiniz sizi üzmeye başladı. Biricik de değil. Hint kumaşı gibi davranıyoruz kişilere. Yokmuş gibi başka ondan. Öyle olunca da ya ben muhteşemim, ben harikayım, ben ne yaparsam kabul eder moduyla ilişkide durmaya çalışıyor. İlişkinin sorumluluklarını almıyor. Sonra canımız yanıyor bakın. O yüzden de kimse mükemmel değil. <laughs> Kimsenin eşi benzeri yok da değil. Değil mi? Bunu önce bir karşı tarafa yansıtmamız gerekiyor. Her şeye hazırım modunuz olsun. Yani mesela böyle zamanlarda bütün mümkünlerin kıyısındayım modunda olmamız gerekiyor arkadaşlar ki şahıs da bunu bilmeli. Yani ben gidersem, soğuk davranırsam, uzak durursam bu da gidecek. Bunun karşılığı olmalı yani. Böyle düşünebilmeli bakın. Bu sözü karşı taraf düşünebilmeli. O yüzden de böyle bağımlı gibi, onsuz yapamıyormuşuz gibi değil. Güçlü durmalıyız. Gidersen de hayat devam ediyor modunda olmalıyız ki buna bir kendine ayar verme şansı vermiş olalım. Evet, her şeyi lütfen normalleştirmeyin. İlişki içerisinde bir ilişkiden ne bekliyorsanız bir partnerden o şekilde davranması gerekliliğini o insana yansıtmanız gerekiyor. Onu yapıyor, boş veriyorsunuz. Bunu yapıyor, boş veriyorsunuz. Ha şöyle, ha böyle hallederim diyorsunuz. Bir dağ oluyor sorunlar ve dağın altında kalıyoruz arkadaşlar. O yüzden ne diyor atalar? Demir tavında dövülür. Gerekli hamleleri gerekli zamanlarda sunmamız gerekiyor ki Gereği gibi bir ilişki yaşayalım. Yani hayatımızdaki insan ilişkinin gereklerini yapmıyorsa biz ne yapacağız? Gereğini yapacağız. Mesafeyi koyacağız. Kaybetme korkusu yaşatacağız. Zaten bizim bu insanda bir değerimiz, bir kıymetimiz varsa davranışları değişecek. Bakın nasıl değişecek mesela. Hani biz böyle uzak durduk. Hayatımızın merkezinden çıkarttık, sosyalleştik. Evet. Ne yapacak? Bakın. Hemen şahıs kendini toparlamaya başlayacak. Size daha fazla zaman ayırmaya başlayacak. O müsait değillerim, uygun değillerim, bakarızlarım değişecek. Size zaman ayırmaya başlayacak. Güzel sözler söylemeyi azaltmıştı ya, onları tekrar arttırmaya başlayacak kişi. Ve daha önce sizinle hani planlar yapmıyordu ya, anlık planlar, işte kafasını estiğinde aramalar gerçekleştiriyordu ya, anlık planlar devre dışı kalacak. Size kaliteli zamanlar ayıracak. Bakın kıymet verenler böyle davranıyorlar. Unutmayın arkadaşlar. Ve gelecekle ilgili güzel vaatlerde bulunacaktır. Eskiden bir vaatte bulunmuyordu. Yani telefonu bile açmayan insandan, oralı olmayan insandan, çok böyle uzaklaşmış insandan ne bekleyebiliriz ki? Hiçbir şey. Biz ayar vereceğiz karşı tarafa. Bize nasıl davranması gerektiğini öğreteceğiz. Bunu da nasıl başaracağız? Kaybetme korkusu yaşatarak. Anlatabildim umarım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Biz kafeste duracak bir kuş değiliz. Her kuş kafese olmuyor. Bunu yansıtıyoruz. Hayatımızın merkezinden çıkartıyoruz ve bize yakınlaşır, yaklaşır, ilişkinin gereğini yaparsa da yani dozu yine ayarlı bir şekilde vermeye, eski yaptığımız hataları tekrarlamamaya gayret ediyoruz. Tamam? Unutmayın, kaybetme korkusu aşkı tetikler. Bu çok önemli. Bu bizim sloganımız olsun. Oldu mu? Yani o yüzden de çok fazla sana teslim oldum görüntüsü olmasın. Esir düştüm ama teslim olmadım modunda olmayı unutmayalım diyorum. Yani ne dedik? Bütün mümkünler olabilir. Yani çok rahat olmaması gerekiyor karşı tarafın. Rahat olursa rahatsız olan siz olursunuz. İki tarafın da ilişkinin gerekli sorumluluğunu alması gerekiyor ki güzel bir ilişki yaşansın. Yoksa hayalde kalır arkadaşlar. Siz yaşamak istersiniz ama elinizdeki işte istediğiniz gibi bir ilişki olmaz. Üzülür, kırılırsınız. Kırmaya da başlarsınız. Hiç o toplara girmeye gerek yok. Vakti zamanında gerekli araları vereceğiz. Gerekli dozları sunacağız. Sonra zaten bize kıymet veriyorsa güzel bir ilişkiye devam ederiz birlikte. Umarım anlatabildim. Evet, karşı taraf bizi umursamıyor, bize soğuk davranıyorsa ne yapmamız gerekiyor, nasıl toparlamak gerekiyor bu durumu diye bir video hazırlamaya, sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Kaybetme korkusunu Biz yaşıyorsak ona yaşatmamız gerekiyor ve bunun için de hangi adımları atmak gerekiyor dedik. Ve videomuzun da böylelikle sonuna geldik. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla benimle iletişime geçmek isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.